Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Barbie'ye göre biraz kıyafet tanıtacağız.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Bakırköy'deki alışveriş merkezinden aldığımız Barbie'nin kıyafet setini tanıtacağız. İçinden bir adet mor çanta çıkıyor. Üzerinde Happy yazıyor. Bir adet siyah gözlük çıkıyor. E, leoparlı tişört ve elbise şeklinde kot bir elbise çıkıyor. Şimdi bunu açalım. Şu kenarındaki
Evet arkadaşlar, ben şunu açayım, sen içinden çek.
şöyle şuralarını da açıyoruz. Bu şekilde açılıyor.
Ay çok güzel. <laughs>
Bunları buradan şimdi çıkartacağız.
Ben de çantayı çıkartayım arkadaşlar. Yalnız çanta pek çıkacak gibi değil, haberiniz olsun. <laughs>
Çantanın lastiğini çıkartabiliriz şu şekilde. Şöyle bir çanta çıkıyor arkadaşlar. Şu şekilde bir tane siyah elbise çıkıyor.
Çanta çok güzel. Benim de keşke böyle çantam olsa.
Şöyle bir tane tişört çıkıyor. Ve şöyle çok değişik tarz bir tane gözlük çıkıyor. Şimdi bunu
Hatta şu gözlüğü ilk baş bir bebeğe deneyelim mi? Nasıl olacak? Gel ben,
dur bak şöyle takacaksın. Biraz zor <laughs> takılıyor, takamadık. Heh, şu şekilde oluyor arkadaşlar.
ben de bakayım. Hmm, güzel.
Şimdi elbisesini çıkartıp bu elbiseleri giydirelim.
Sonra da çantayı ben yine takarım.
Şöyle baş tişörtü giydirelim.
Çünkü bu tulum gibi ya. Evet tulum ya, ondan aynı altta tişört giyilir çünkü.
Şuradaki ha, şeyi de açalım.
Tişört gerçekten çok güzelmiş.
Şimdi bu tişörtü bu şekilde giydirdik. Bunu böyle şortla falan da giydirebilirsiniz. Gerçekten çok güzelmiş yani.
Evet, şimdi altındaki kişi, şimdi tulumunu giydirelim, elbiseli tulumunu.
Bu şekilde.
Bu arada tulumunun cırt cırtı yok elbise. Galiba tişörtünün var ama tulumunun cırt cırtı yok. Değil mi abla?
Evet. Bunu böyle giydireceğiz. Şurada askıları var. Onları geçireceğiz arkadaşlar.
Evet. Ben de çantasını takayım bari.
Evet, Elif de çantasını taksın. Sonra kombinimiz tamamlanıyor arkadaşlar.
Çanta taktım.
Çok güzel oldu.
Çantasını şöyle gösterelim. Evet.
Siz bunun altına siyah bir ayakkabı giydirebilirsiniz ya da mor. Biz şu an yanımızda ayakkabı olmadığı için giydiremiyoruz ama siz giydirebilirsiniz. Bebeğimizin giydirdiğimizde bu şekilde oluyor arkadaşlar.